Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. E, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Bir Peri Masalı ekibinden e, final kutlamasından görüntüler geldi arkadaşlar. Ben de bu video paylaşımı sizler için e, sunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.